Çok badirelerden geçtik. Çok ihanetler gördük. Ama Allah'a çok şükürler olsun. Bugün ülkemin baştan başa bütün minarelerinde Allahu Ekber diye ezan okunuyor. Çok badirelerden geçtik. Allah'a şükürler olsun. Bugün ülkemin her noktasında 780 bin kilometre karesinde, dağında, bayırında, meydanında, okulunda, her yerinde ay yıldızlı bayrağımız nazlı nazlı dalgalanıyor. Allah'a çok şükürler olsun. İstiklal Marşımızı her yerde hançerimiz yırtılırcasına söylüyoruz. Allah'a hamdolsun. Burada bitmiş değiliz. Hedeflerimiz burada sonlanmış değil. Tam tersi, dünyaya söyleyeceğimiz sözümüz var. Dünyaya anlatacaklarımız var. Bu güzel, bu güçlü medeniyet coğrafyasının dünyaya nakşedecekleri var. Bir taraftan beldesinde bulunduğumuz Hacı Bayram-ı Veli'den Hacı Bektaş-ı Veli'ye kadar, Eyüp Sultan Hazretleri'nden Akşemseddin'e kadar bu coğrafyadaki bütün büyüklerimizin Mevlana'ya kadar, Yunus'a kadar, Karacaoğlan'a kadar bütün medeniyet değerlerimizi anlatmak için huzurlu bir Türkiye olmalıyız. Kardeş bir Türkiye olmalıyız. Güçlü bir Türkiye olmalıyız. Zengin bir Türkiye olmalıyız. Ayaklarımızın üzerinde güçlü duran bir Türkiye olmalıyız. Bunun için çok çalışmalıyız. Çok gayret göstermeliyiz. Bilesiniz ki nöbetiniz sadece maaşınızı aldığınız emniyet müdürlüğünün nöbeti değildir. Vallahi de billahi de nöbetiniz Allah'ın nöbetidir. Allah'ın nöbetidir, Allah'ın nöbetidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın.